Merhabalar, mutfağıma, İdealnur'un kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir bayram tatlısı tarifi hazırladım. Görüntüsü, lezzeti mükemmel. Üstelik evde olan malzemelerle yapacağımız için de oldukça ekonomik. Tatlımızın yapımına şerbetini hazırlamakla başlayalım. Tatlımızın şerbeti için üç su bardağı şekeri tencereme alıyorum. Üzerine de üç buçuk su bardağı su ekleyeceğim. Karıştırıyorum. Ocağıma alacağım. Şeker eriyinceye kadar karıştıracağım. Daha sonra altını kısıp on dakika kısık ateşte şerbetimi kaynatacağım. Bu arada bir dilim de limonu içerisine kaynarken ekliyorum. Kaynamaya başladı. Altını kısıyorum. on dakika kaynatıp kenara alıyorum. Şerbet hazır. Daha kolay soğuması için başka bir kaba aldım. Şerbet soğurken biz de tatlımızın yapımına geçebiliriz. Tatlımızın hamuru için yüz yirmi beş gram oda ısısında yumuşamış tereyağı kullanıyoruz. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Hatta kutudaki yumuşak margarinleri de tercih edebilirsiniz. Onlarla da çok güzel oluyor. İçerisine iki yumurtanın beyazı ve birinin sarısını ilave ediyoruz. Diğer sarıyı üzerine sürmek için kullanacağız. Gerçekten çok çabuk yapabileceğiniz, oldukça da lezzetli bir tarif. İçerisine bir çay bardağı pudra şekerini ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozunu ilave ediyorum. Yine bir paket vanilya katıyorum. üç yemek kaşığı irmik ve bir çay bardağı da ince çekilmiş ceviz içi ekliyorum. iki buçuk su bardağı elenmiş unum var. Fakat yanınıza yumurta büyüklüğüne göre değişebileceği için biraz daha fazla un hazırlayın. Bu iki yemek kaşığı daha ilave edebilirsiniz. Tam tutacak bir tarif. Hiç endişeniz olmasın. İlk önce malzemeleri spatula ile şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra unumu yavaş yavaş ilave edeceğim. Birden eklerseniz kıvamını ayarlamayabilirsiniz.
Elemiş olduğum unumdan eklemeye başlıyorum. iki buçuk su bardağı unla hamurum neredeyse toplandı. Şimdi sadece bir yemek kaşığı daha un katıp hamurumu beze haline getiriyorum. Hamuru tezgaha alabiliriz. Biraz da tezgahta yoğurup merdane ile hamurumu inceltiyorum. Eğer baklava açamam diyorsanız ve henüz de tatlı yapmadıysanız emin olun çok güzel bir lezzet, mutlaka denemelisiniz. Gönül rahatlığıyla da ikram edebilirsiniz. Hamuru yeterince incelttikten sonra ben şöyle kalp şeklinde bir kalıp kullanıyorum. Hamurumuzun ismi yürekpare biliyorsunuz. O yüzden kalıbımız da kalp şeklinde. Eğer elinizde bu şekilde bir kalıp yoksa farklı kalıplarda kullanabilirsiniz. Bu şekilde hamurumdan kalıpla parçalar çıkarıyorum. Hepsini yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime alacağım. yüz seksen derecede otuz dakika kadar pişireceğim. Fakat herkesin fırını değişiklik gösterebilir. Tatlınızın kızarması ölçü olmalıdır. Ayırmış olduğumuz yumurta sarısını da tatlıların üzerine süreceğiz. Yanlarından çıkan parçaları yeniden yoğurarak aynı şekilde hazırlayacağız. Bu arada burada dikkat etmemiz gereken hamurlarımızı alırken şekillerinin bozulmamasını sağlamak. O yüzden dikkatli bir şekilde hamurları tepsiye diziyoruz. Yandaki parçaları alıyorum. Yeniden yoğurup aynı şekilde hazırlayacağım.
Tatlıları tepsiye dizdim. Şerbetini verirken altındaki yağlı kağıdı alacağız. O şekilde şerbetini dökeceğiz. Fırına göndermeden önce üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Biliyorsunuz iki tane yumurta kullanmıştık. Birinin sarısını ayırmıştık. Onu üzerlerine sürüyoruz. Fırınımı yüz seksen derecede sadece beş dakika önce ısıttım. Daha önceden ısıtmanıza gerek yok. Tatlının yapımı bu kadar kolay. Ve emin olun denediğinizde çok memnun kalacaksınız. Eğer denerseniz, yorumlara fikrinizi yazarsanız da çok sevinirim. Tatlılarımın üzerini bir çatalla şöyle çiziyorum. Bunu yaparken de formunu bozmamaya dikkat ediyoruz. Artık fırına götürebiliriz. Yürekpareler fırından çıktı. Şimdi altındaki yağlı kağıdı alıyorum. Bu arada ilk sıcaklığının çıkmasını bekliyoruz. Ee, bir dakika yeterli olacaktır. Şerbetini daha sonra üzerine dökeceğiz. Kaydırarak altından yağlı kağıdımı alıyorum. Soğumuş olan şerbetimizi üzerine dökmeye başlıyoruz. Bu arada fırınımız henüz sıcak. Şerbetimi döktükten sonra sadece iki dakika fırında bekleteceğim ve çıkaracağım. Bu süreyi geçirmeyin lütfen. Bu yöntemi bütün şerbetli tatlılarınızda kullanabilirsiniz. Şerbetinin en üstüne kadar çekmesini sağlar. Şimdi tepsimi fırında iki dakika durmak üzere gönderiyorum.
Yürekpare hazır. Görüntüsüyle, lezzetiyle siz de benim gibi bayrama bu tatlıyı tercih edebilirsiniz. Her yiyenin çok beğendiği bu lezzeti mutlaka denemelisiniz. Ben Hindistan ceviziyle süsledim. İsterseniz şam fıstığı da kullanabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun ve herkesin bayramını kutluyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.